Oyun Candır ekranlarına hepiniz hoş geldiniz dostlarım. SnowRunner oynuyoruz ve karşınızda SnowRunner'da Cybertruck. Bugün iki tane, hatta kısmen üç tane modla karşınızdayım. Bunları göstereceğim size. İlginç geldi, güzel geldi. Göstermek istedim. Ee, oyunun yeni yeni modları çıkmaya başlıyor arkadaşlar. Ee, bu daha önce yapılmış sanırım. Oyun çıkmadan önce yapılan bir mod. Ee, ama oyunun mod kısmından direkt zaten sizin modun yapıldığı siteye atıyor ve arayüzü de çok güzel. Ee, onu size göstereyim mi? Onu, onu size göstereyim, niye göstermiyorum? Hemen şuradan göstereyim arkadaşlar size. Oyunun mod arayüzü hakikaten çok güzel. Buradan moda tıkladığınız zaman size önce bir mail istiyor. Size bir mail gönderiyor. Oradan bir onay istiyor abi. Onayı, e, onay kodunu buraya girdikten sonra direkt e, mod sayfası bu şekilde açılıyor. Aslında bir tane daha mod vardı burada. Bir traktör modu vardı. Aa, dün vardı. Neyse, sıkıntı yok. Zaten onu gösteremeyecektim. Bir de çok güzel bir traktör modu vardı. Ee, farming'de olan traktörlerden bir tanesi. Buradan direkt modları açıp kapayabiliyorsunuz, görebiliyorsunuz. İndirdiğiniz modlar siteden e, aynı Steam'in sayfası gibi abone oluyorsunuz. Direkt burada gözüküyor. Buradan aktif edebiliyorsunuz. Bir tane traktör modu vardı. O altmış küsür bin e, dolardı. Oyunun içindeki parayla. O yüzden öyle bir param olmadığı için daha onu gösteremeyecektim size. Neyse, sıkıntı yok ama çok güzel bir traktör moduydu. Arkasına bildiğiniz dorse morse bağlayıp kullanabiliyordunuz. Şimdi çok ucuz bir fiyata satılıyor zaten. Truck Store'da da şöyle gözüküyor modlar. Mod diye gösteriyorsun. elli dörde satılıyor, düşünsenize. elli dört. Çok ucuz yapmışlar. Ee, bir de Harley Davidson modumuz var. Ona da <laughs> ona da geleceğim. Ee, ama asıl amacımız bu. Bununla da bir görev yapacağız zaten. Customization'a gelelim. Zaten elektrikli motor olduğu için herhangi bir motor seçeneği yok. Süspansiyon seçeneği var mesela. O da çok ucuz. Takabiliriz abi direkt. Lastiklere bakalım. Öf. Offroad lastiği. O zincirli. Zincirli alalım anasını satayım. Ha? Winch, winch'te de herhangi bir şey yok gençler. Dış kaplamasına bakalım neler. Jant seçeneği de yokmuş. Ee, boyama seçeneği de yok. Bu şekilde kullanacağız. Gelelim diğer moda. Bu, bu çok bu komik ya. Bu, bu gerçekten komik olmuş. Bunu da size göstereceğim. Bunun herhangi bir şey var mı diye bakıyorum. Süspansiyon. Lastik seçeneği bari koyaydınız. Var ama seçilmiyor. Winch. Bunun winch'i var ya. Bunun winch'i var. Size önce bunu göstereyim. Aa, bu biraz <laughs> bu biraz komik. Böyle takılıyorsunuz falan. Hani sürüşü mürüşü komik.
Komik, bu da F P S modu, şey direksiyon şeyine geçince. Baksana düz düz bile gidemiyor. <laughs> Mevzumuz bu değil. Mevzumuz mevzumuz Cybertruck abi. Cybertruck'la bugün bir görev yapacağız. Biz zamanlı görev yapacağız. Biz hemen Cybertruck'ımıza geçelim abicim. Bir garaj diyorum. Evet bak şeyi de bu. Kokpit kamerası yok. Ses yok. <laughs> Doğal olarak ses yok. Sol tarafta bir benzin, seksen iki litre benzin gösteriyor ama tabii ki de şey benzin değil, şarjı. Şeye geçtiğiniz zaman abi ee, arka geri görüş kamerası açılıyor. Düz gidince mesela şeyler kayboluyor. Geri geri gelirken <laughs> şeyler açılıyor. Böyle bir de cam efekti gibi bir şey yapmışlar hani kamera. Güzel olmuş. Güzel olmuş. Şimdi arkadaşlar hemen şurada benim bir tane ee, neydi o? Bir tane zamanlı bir görev vardı. Çok güzeldi. O çok hoşuma gitmişti. Hangisiydi o? Bunlar kilitli zaten. Bunlara bakamıyorum da şu şu bu. Bu muydu? Aynen. Bir şey yapmanızı istiyor ve sekiz dakika içinde yaparsanız bunu. Ha ama tabii e, yo yo bu değil, bu, bu görev değil. Şu. Meteoroloji data. Heh, aynen. Hem bu Cybertruck'a çok uygun bir görev. Şimdi diyor ki üç tane e, şey sensörü var. Hava hava durumunu ölçen sensörler var. Bunları kontrol etmemizi istiyor bizden. Şimdi Cybertruck'la bunları kontrol edeceğiz abi. Neredeyiz biz? Biz garajdayız. Okey. Şimdi birincisi burada, ikincisi burada, üçüncüsü buradaymış. Önce hangisine gitmek daha mantıklıdır? Ee, şuradan çıkıp şuna uğramak, oradan buraya geçmek, oradan buraya geçmek mantıklıdır. O zaman hemen şöyle yolumuzu çizelim abicim. Şöyle. Abi Cybertruck'a cidden şey yapmışlar ama. Hile gibi ya. Hiçbir yerde kalmıyor yani. Kolay kolay. Şuradan gidelim. Şöyle reis. Sonra buraya. Hadi bakalım. Şimdi göreceksiniz. Baya baya kalmıyor ya çamurda falan. Gidiyor yani. Şeyi falan yok. Sürekli dört çeker zaten. Elektrikli olduğu için. Herhangi bir diferansiyel kilidi de yok. Abi çok güzel ya. Sessiz. Takılıyorsun böyle yani. Bu biraz hile gibi olmuş dediğim gibi. Mesela burada çok sıkıntılı bir noktadır bu. Hani hiç sevmem buradan geçmeyi mesela kamyonlarla. Abi yok hiç bana mısın demiyor yani. Ey yavrum ey. E, tabii birazcık takılıyor ama yani o da o da gene çıkıyor yani. Gene çıkıyor. Soldan.
Bu modu indirebilirsiniz. Bu modla işte sağdaki soldaki e, kuleleri açabilirsiniz. İşte bu süreli görevleri. Hele bir dakika. Hele. Hele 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 biz görevi almadık ki. Aktif etmedik görevi. Görevi nereden aktif ediyorduk abi? Görev öncelikle buradan aktif ediyoruz. Bir saniye. Aha tamam buldum. Meteoroloji data. Oğlum önce buraya gitmem gerekiyormuş. Ne diyorsun ya? Tamam bunları iptal et abi. Hemen ben oraya gideyim. Görevi buradan aktifleştireyim. Ondan sonra ondan sonra devam ki. Ondan sonra devam abicim. Evet arkadaşlar geldik. Geldik. Ben bu hatayı bir önceki bölümde de yaptım. Hani aç çalışanları doyurma mevzusu <laughs> vardı ya. Şeye gelmeden, buraya gelmeden abi görevi yapmaya başlamışım. Ondan sonra diyorum ki ben neden yapamıyorum? Neyse şimdi on buçuk dakika içinde yaparsak güzel para veriyor, güzel yıldız veriyor arkadaşlar. Haydi bakalım. Bir dakika. Önce ben rotamı çizeyim. Bunlar vakit harcamayayım abi. Önce buraya değil mi? Önce şuraya geliriz. Önce buraya. Yo. Önce şuna gidip, değil mi? Bir dakika. Güzelce bir rotamı çizeceğim abi. Buradan buraya çıkarım abi ben. Bununla her, her türlü çıkarım abi. Ben var ya aslında şuradan bile inerim biliyor musunuz? Bu yola. Ama gerek yok. Gerek yok. Zaten hile gibi araba var. Buradan geçerim abicim. Böyle gelirim. Tamam mı? Ondan sonra buraya gelirim. Önce buna gelirim. Ondan sonra buradan şuna çıkarım. Buna çıkarım. Arkasından bütün yolu çizerim lan ben böyle. Geri buraya gelirim. Burada inerim. Buraya giderim. Buradan dönerim abi. Aynen. Buradan direkt şöyle geçerim abi. Ora biraz sıkıntı çünkü. Buraya gelirim. Tamam mı? Ondan sonra dönerim. Buraya gelirim tekrar. Buradan geçerim. Buradan geçerim. Şuradan geçerim. Ve buraya gelirim abi sonunda. Üf, ne rota be. Aa, yağmur başlamış. Oyt. Önümü de döneyim. Bak o kadar ince düşünüyorum. Önümü de döneyim şöyle. Evet arkadaşlar. Ve süremiz. Ne? Yapamıyoruz abi Cybertruck'la. Abi F P S modundaymış. <laughs> Abicim iptal iptal. Bu görev iptal. Cybertruck'la yapamayız. Aga be. Oğlum. Görev sadece F P S modundaymış. Cockpit V F. <laughs> Okumamışım. Abi yok. Abi başka araçla da gidemem. Lan geri geri gidemez miyim ya? Gidemem tabii ki. Gidemem oğlum, geri geri nasıl gideyim? <laughs> Gidiyorum anasını satayım hadi. Gidiyorum. Kırık mavi oka doğru gidiyorum. <laughs> Aldım valla. Oğlum saçmalıyorsun. Yo yo. Bu kadar yol nasıl gideyim? Nereye gidiyorum? Allah'tan hep yolu işaretledim, gidebiliyorum. Şaka gibi. Vallahi gidiyorum abi. Tamam. Ok burada. Mavi ok. Gidiyorum baba. Challenge oldu lan bu. Bu bildiğin challenge oldu. Allah! Oğlum çok heyecanlı. <laughs> Aha. Vallahi diğer maviyi de aldım. Gidiyorum. Object. Kamera modunu mu değiştirdim? Neyse yapamayayım zaten ya. Abi kamera modunu nasıl değiştirebilirim ya? Değişmiyor ki. Değişmiyor ki oğlum. Ey Allah'ım ya. Neyse arkadaşlar. Tersten gidebileydim iyiydi. Tersten gidebileydim iyiydi. <clears throat> Biz bunu canlı yayınlarda falan çok oynuyoruz. Nafiz de var. Nafiz'le birlikte bayağı oynuyoruz. Yayınlara gelirseniz abi gayet keyifli yayınlar oluyor. Aşağıdaki link aç, açıklamada link var zaten. Oradan da canlı yayınlarda takıldığımız zaman keyifli abi bu oyunu izleyebilirsiniz. Bu arada araç sekiz vites. Şu an ha, gözüküyor. Tam üzerindeyim. Hatta ben L'yi alsam L'yi alsam ha bayağı yavaşlıyor ama yine diferansiyel kilidi falan yok. O yüzden L'yi almanın da çok bir mantığı yok. Peki. Bu görevi bu görevi artık canlı yayında yaparız. Çünkü çok keyifli bir görev. Bu zamanlı görevler hakikaten güzel. Ama bunun kokpit kamerası olsaydı efsane olurdu ya. Kokpit kamerasında çok güzel olurdu.
Ses yok ya. Şöyle yapacağım hatta. Ee, ha full'e çıkmış zaten. Etraf seslerine dikkat etmenizi istiyorum sadece. Kulaklıkla falan dinleyen varsa. Bak lastikten gelen o zincirdeki çıngırtı. Lastik sesi, etraftaki kuşların bilmem neylerin sesi. Abi sesler, araç sesleri hariç çevre sesleri çok güzel abi ya. İşte araç sessiz olduğu için bunu da tabii duyabiliyoruz. Baksanıza. Araba güzel ama araba dediğim gibi kule mule açmak için güzel. Ama az önceki göreve tabii dikkat etmemişim ben. Sadece kokpit kamerasından sürülebileceğine, o yüzden gittim ağaca vurdum. O yüzden patladık. Geri geri giderdim ben, onunla da <laughs> şey, şeyden çıktı. Bir anda kendi kendine görüşten çıktı. Neyse arkadaşlar, daha fazla uzatmaya gerek yok. Ee, bu tarz modlar daha gelecektir. Ee, yani modlarla güzelleşiyor bu oyun. Umarım beğenmişsinizdir. Hatta şöyle bir... Üf. Şöyle bir görüntümüz de yok mu? Var. <laughs> Arkadaşlar teşekkür ediyorum. Daha çok SnowRunner videosu istiyorsanız lütfen like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Şu anda çıkan sosyal medyalardan beni takip edebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.